Herkese merhaba. Bugün Beşiktaş'ta Sporcular Parkı'ndayız. Her zamanki gibi desteklerinizi bekliyoruz. Çayınızı çorbanızı alıp bizimle dayanışmaya gelin. Sabaha kadar buradayız. Sohbette bekleriz.
Öncelikle ben Kardelen Şahin, Mimar Sinan Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde matematik bölümünde okuyorum. Ben de barınamayanlar arasındayım. Okulumu ortalama gün içerisinde dört beş saatlik bir mesafede oturuyorum ve yurda yerleşemediğim için ve aynı zamanda ev tutamadığım için ben de buradayım. Genel olarak barınamayanların asıl ilkesi hepimiz ee, sokakta kaldık işin özünde. Yurtlarda yetersiz, herhangi bir şekilde yurt çıkmıyor zaten çoğumuzda ki fahiş ev kiraları malum. Ortalama dört bin beş bin liranın üzerindeki evlerde hiçbirimiz barınamayız. Çünkü K Y K'nın bize vermiş olduğu altı yüz elli liralık bir bütçe var.
Öğrencilerin ağırlıklı
Bu bütçe sadece bir insanın mutfak masrafı belki olabilir bir ay içerisinde. Şu kırk beş lira ve altı yüz elli liraya çıkarttık diye. Şimdi şöyle bir şey var. Önemli olan verilen paranın rakamı değil, bunun değeridir. kırk beş liraya o zamanlar üç gram, ortalama üç gram altın alabiliyorken şu an bir gram altın bile alamıyorsunuz altı yüz elli lirayla. Hani bu işte altın yüzünden enflasyon falan filan, bunları es geçersek bunu herhangi bir yemek bazında bile bakabilirsiniz yani. Önemli olan vermiş olduğu paranın rakamı değil. Bunun değeri eğer düşmüşse eğer verdiği paranın hiçbir mantığı yoktur. İnsanlarla dalga geçermiş gibi altı yüz elli lira verdim demek de birazcık yani kelimeyi seçmeye çalışıyorum ama bilmiyorum, hani bu biraz hakaret gibi daha çok öğrencilere. Çünkü sen senin yurdun zaten en, en düşük yurt şu an beş yüz lira. Hani benim kendi yurdum üzerinden konuşmak, Mimar Sinan'ın kendi yurdu var. Bu sene yüzde yüz zam geldi, bin liraya kadar çıktı beş yüz liradan. Hani onun verdiği parayla zaten orada asla geçinemem. Ve bunun dışında yemek ücretleridir vesaire. Hiçbir şekilde bir öğrencinin altı yüz elli lirayla geçinmesi mümkün değil. Yapmış olduğu yurtların istatistiksel olarak e, sayısıyla alakalı bir e, tweet vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da e, ülkede ortalama sekiz milyona yakın öğrenci var ve açtığı yurtların kapasitesi belli. Hangi kaynaklara göre bunu yayımlıyor ya da ya yurtların sayısını, yurtların kapasitesini bilmiyor ya da Türkiye'de öğrenci olanları bilmiyor. Hani bilemiyorum.
Bu kadar yani yaptığı şeyler çünkü birazcık ahlak dışı ya artık bir nevi. Çünkü insan hakkı, insancıl olan haklarımız sömürülüyor bu.
Ee, Ben Aleyna, Özyeğin Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, Son dönemim. Ee, Barınamıyoruz Hareketi ile birlikte dört gündür nöbetteyiz. Ee, Benim kişisel olarak bu harekette olma nedenim, e, okulumla evim arasında e, İstanbul'da olmasına rağmen iki buçuk saat kadar bir mesafe olması ve bana yurt çıkmamış olması. E, yurt çıkmadığı için de şu an nerede kalacağım, ne yapacağımı bilemiyorum. E, böyle sıkıntılar var. E, okulumun yanındaki evlerde pandemiden önceki fiyatlara göre yüzde yüz elliye kadar hani artmış durumda. O yüzden e, kiraya çıkma durumum da yok. E, e, zaten okulda e, eğitim sistemini ve yurt sonuçlarını çok geç açıkladığı için böyle bir imkanım hiç doğmadı aslında. E, Cumhurbaşkanı'nın e, K Y K bursunun kırk beş T L olduğu dönemde yettiğiyle ilgili bir açıklaması vardı. <laughs> E, şöyle, e, K Y K bursunun kırk beş T L olduğu dönemde e, K Y K yurtları yanlış hatırlamıyorsam yani ben de baktım yirmi T L falan gibi bir ücretti. E, aynı dönemde eğitime ayrılan masrafın, kitapların, e, kiraların fiyatı oldukça uygundu. Şu an altı yüz elli T L K Y K bursu var e, ve K Y K yurtları beş yüz elli, beş yüz, beş yüz elli T L. E, evler hani en uygun, İstanbul'un hani en uzak yerindeki okulların çevresindeki evler bile e, en uygunu bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elliden başlıyor. E, bunun dışında zaten e, sağlıklı beslenebilmemiz, yemek yiyebilmemiz imkansız halde. Ulaşım aynı şekilde e, çok pahalılaşmış durumda. Yani biz e, hem barınma hem ulaşım hem yemek ücretlerini bu altı yüz elli T L ile karşılanmamız bekleniyor. Bunun da e, yani kırk beş T L olduğu dönemle şu anki dönemi karşılaştırmasının herhangi bir mantıklı açıklaması yok. Barınamıyoruz hareketi olarak e, biz nöbetlerimize devam edeceğiz. Barınma yani en temel hakkımız. Bunu alana kadar da nöbetlerimiz sürecek, mücadeleye devam edeceğiz.
Merhaba, ben Hasan Doğan. Ee, bugün Sporcular Parkı'nda dördüncü Levent'te e, nöbetimizin dördüncü günündeyiz. Ee, Gelişim Üniversitesi'nde okuyorum. Grafik Tasarım Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ee, son zamanlarda işte artan kira zamları, yurt zamları, yine apart zamlarına e, bir şey yapmak için e, protesto olarak işte parklara, banklara, e, kent merkezlerine bütün arkadaşlarımıza çağrı yaptık. İşte hani iki yıllık bir online eğitim e, sürecinden sonra biz üniversite öğrencileri olarak tekrardan işte okuduğumuz şehirlere e, gitmeye, orada e, ev tutmaya, yurt aramaya başladık. Yani geldiğimizdeki tablo işte hani yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde iki yüz elli gibi, iki yüz gibi bir zam oranları vardı ve bizim hiçbirimizin hani bunu ödeyecek ne maddi durumu var ne de ailesinin maddi durumu var. Hani burada birçok arkadaşımız İşte iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz asgari ücretle geçinen ailesinden, e, ya ailesi emekli iki bin T L olan ya da hani normal işte dört bin beş yüz beş bin gibi bir kamu çalışan çocuğu ve hani bu maddiyat içerisinde hani böyle bir kira yurt ücreti ödeme şansı yok kimsenin. Ee, bizler bugün hani burada on beş, yirmi, otuz kişi değil, e, on milyon öğrencinin talebini iletiyoruz herkese. Hani yedi yüz bin e, yurtların barınma kapasitesi var ve biz on milyon öğrenciyiz. Hani bu mağduriyeti yaratan da e, devletin kendisi, çözümü sunmayan da yine devletin kendisi. Hani biz burada söylüyoruz, hani taleplerimiz açık net. Evlerin ev fiyatlarının düşürülmesi, öğrencilere ev bursu verilmesi, öğrencilerin insanca yaşayabileceği, yani sadece öğrencilerin değil herkesin insanca yaşayabileceği barınma şartlarının oluşturulması. Aynı zamanda e, yurtların, apartlarının denetlenmesi ve daha sağlıklı bir yaşam şartları için fiyatlarının düşürülmesi ve düzeltilmesi. Yani taleplerimiz bunlar. Bunları dile getiriyoruz. Hani ilk gün İstanbul'da e, başlamıştık, Yoğurtçu Parkı'nda. Bugün nöbetimizin dördüncü günde farklı farklı yere gidiyoruz her gün. E, ilk günden başladıktan sonra İzmir'de, Ankara'da, e, Kocaeli'de, farklı farklı yerlerde, Diyarbakır'da arkadaşlarımız e, nöbete destek veriyorlar. Bütün arkadaşlarımız çıkıyor. E, hani çözüm olana kadar biz bütün yolları deneyerek parkları, bankları yatağımız yapıp gökyüzünün altında sokaklarda nöbetimizi devam ettireceğiz. Yani on milyon öğrenciyiz. Yani sorunun çözülene kadar her yerde e, onları rahatsız etmeye devam edeceğiz. O kadar uzağa da gitmeye gerek yok. Ben iki bin on yedide İstanbul'da üniversite okumaya geldim. İlk geldiğim sene kira ücretleri yedi yüz elli T L'ydi. üç kişiyle üç artı bir üniversiteme yürüyerek on beş dakika gibi bir lokasyonda e, evde kalıyordum. Yani yedi yüz elli T L gibi miktarda ev kirası veriyordum. Benim evim mesela şu anda Kartal'da, okulum Avcılar'da. Hani okulun yakınında bir ev tutma ihtimalim yok. Merkezi yerlerde kalamıyorum. En azından merkezi bir ulaşım kullanarak işte Marmaray, metro, metrobüs gibi şeyleri değerlendirerek bir ev tuttum. Ve hani biri İstanbul'un girişinde, biri İstanbul'un çıkışında. Şimdi hani kırk beş T L'den altı yüz deniliyor. Biz hani aldığımız zaten hani burslarla bir yaşama imkanımız yok. Yani on öğrenci bir araya geldiği zaman aldığı burslarla sadece ev kirasını ödeyebiliyor. Ben ilk başta dediğim gibi hani sekiz milyon, on milyon gibi bir öğrenci varken yedi yüz bin barınma imkanı var. Hani bu mağduriyeti yaratan da aslında devlet görevlilerinin kendisi. Biz hani açık açık söylüyoruz. Biz hani değil altı yüz elli T L, hani bin T L ile bir öğrencinin masrafı çözülmüyor. Çünkü hani bugün en kötü kira üç bin T L okullara yakın yerlerde. E, ulaşımımız var bizim, e, sosyal aktivitelerimiz var, okul masraflarımız var, yemek masraflarımız var, faturalarımız, internet, birçok sorun hani giderimiz var.
Ve bunlardan değil altı yüz elli T L gibi bir şeyi çözmek hani mümkün değil. Hani çok hani Cumhurbaşkanlığı maaşı da on yıl önce belliydi. Bugünkü maaş da belli. Şimdi hani bu enflasyon değerleri üzerinden böyle bir şey yapmanın hani an, anlamsız bir şey. Yani elinize yüzünüze dizinize dursun diyorlar. Hani bizim yok, hani her şey ortada hani. Şunu arkadaşlarımızı kent meydanlarına, e, sokaklara, meclis önüne, e, hani bakanlık önünden konunun muhatabı kimse burada bizi çözüme kavuşturacak. Nereyse oraya davet ediyoruz. Hani biz burada ilk gün başladık ve bütün arkadaşlarımız İstanbul'un farklı yerlerinde de çıkmaya başladılar. Ee, biz yine nöbete devam ediyoruz. Farklı farklı illere, şehirlere, mahallelere yayıldı. Ee, herkesi de bunu yapmaya davet, davet ediyoruz. Hani yastılarım, çantalarımızı yastık yaptık ve parklarda, banklarda sabahlıyoruz. Ve hani on milyon öğrenci sayımız hani küçümsenecek kadar az değil. Yani herkesi birlik olmaya, dayanışmaya ve hani eylemimizi sahiplenip çoğaltmaya davet ediyoruz.
Merhaba, ben Fatma Sumeli. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün burada Barınamayan Hareket, Hareketi adı altında dördüncü gündeyiz. Bizler de üniversiteli öğrenciler olarak barınma sıkıntısı yaşadığımız için yurtlarda yurt ücretlerinin, kiraların müthiş derecede artmasından ve bunu karşılamam, karşılamayacağımızdan kaynaklı bir araya geldik ve bunu duyurmak istiyoruz aslında. Bunu, bu, bu durumun bizim yaşam, yaşam koşulumuzu, eğitim şartlarımızı ne kadar zorlaştırdığının farkında olunması için aslında birazcık ses, ses olsun diye buradayız şu an. En son Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında elinize dizinize dursun. Bizim dönemimizde kırk beş liraydı, şimdi altı yüz elli lira diyor. Aynı zamanda ev kiralarına hiç bakmıyor, yurt fiyatlarına hiç bakmıyor. Bana altı yüz elli lira veriyor ama dört yüz seksen lira da benden yurt kirası alıyor. Bana geri kalan iki yüz lira, iki yüz lira bile değil yani. Onunla e, benim geçinmemi istiyor. Benim aldığım kitaplar sadece yetmiş lira tanesi. Ben nasıl geçinebilirim onunla? Tüm gençler olarak bizler e, var olan bu sıkıntımızı sadece barınma sıkıntısı olarak değil, bir bütün eğitim sıkıntımızın hepsini, hepsine karşı aslında bir tepki olarak e, ça-, e, yapmak istiyoruz. Ve bir bütün halkımızı, öğrenci arkadaşlarımızın hepsini de bu çağrımıza davet ediyoruz.